Vaaz ve irşatta bulunmak suretiyle insanlara bilmediklerini öğretmek, bilgiyi sonraki nesillere aktarmak aynı zamanda sadakadır. Hem de sadakaların en faziletlisidir, cihattır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında şöyle buyurmuştur. Sadakaların en faziletlisi Müslümanın bir bilgi öğrenmesi, sonra da o bilgiyi Müslüman kardeşine öğretmesidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günün birinde mescitte biri dua eden, diğeri ise dini anlamaya, anlatmaya çalışan, bilmediklerini öğrenen ve öğreten iki gruba rastlamış ve şüphe yok ki ben de sadece bir öğretici olarak gönderildim diyerek ilim öğrenenlerin yanına oturmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vaaz ve irşadın önemini ise şöyle vurgulamıştır. Ancak iki kişiye gıpta edilir. Onlardan biri Allah'ın kendisine mal verdiği ve hak yolunda o malı harcamasına imkan tanınan kişi, diğeri ise Allah'ın kendisine hikmet verdiği ve onunla hüküm veren ve onu başkalarına öğreten kişidir. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir adam gelerek demiş ki, Ya Resulallah, ben demiş ağır işlerde çalışıyorum, bir iş yerinde çalışıyorum. Fakat kardeşim evde ilim tahsil ediyor. Bunun için ne söylersin ya Resulallah demiş. Belki de Cenab-ı Hak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, belki de Cenab-ı Hak seni kardeşinin yüzü suyu hürmetine rızıklandırıyordur diyerek ona ilim tahsil eden insanların kardeşlerine sadaka gibi, hayır gibi yolu aydınlatıcı bir şekilde Allah'ın işlerini rast getirmesi şeklinde ilim tahsil eden kardeşin öneminden bahsetmiştir.